5 Aralık 1934 yılında milletvekilliği seçme ve seçilme hakkı kazanan kadınlarımız Mustafa Kemal Atatürk'ün devrimlerinden bana göre bir tanesidir. O yüzden önce eşim ve Türk kadınların seçme ve seçilme hakkını bugün onlara verildiği için ben çok gururluyum, mutluyum. Onlar bizim önceliğimiz ve her şeyimiz.
Ümmütüre.
Ümmütüre, evet, ilk muhtarımız bizim burada Emirli köyü diye biliyorum.
Ödemiş seçti.
Ödemiş seçti, evet, muhtarımız. Bu duygularımı ifade etmek istedim. Partimizde yaklaşık bir haftadır, 10 gündür, neredeyse 2 günde bir farkındaysanız şenlik var. Bu demokrasinin artık partimizde gerçekten yaşanacağını gösteriyor. Genel Başkanımızın Özgür Özel'in liderliğinde ben önümüzdeki seçimlerde, yerel seçimlerde başarıyı tavan yapacağımıza inanıyorum. Çünkü herkesteki o fikri ve düşünceyi zaten gözlerinde de görebiliyorum. Tekrar hepiniz hoş geldiniz. Bu aşamada da abim saygıdeğer avukat Erdem Boyacı aday adaylığını açıklamak üzere sözü ona takdim ediyorum. Şimdiden tebrik ediyorum kendisini.
Sayın Başkanım, Sayın geçmiş başkanlarım, değerli parti üyelerim, yoldaşlarım, emekli Sayın Başkonsolosum, hepiniz hoş geldiniz. Değişimin yüzyılı, yüzyılın değişimi sloganıyla karşıladığımız 100. yılımızda gençliğimizin enerjisiyle, örgütümüzün deneyimiyle, Cumhuriyet sevdamızla Ödemiş için yola çıkıyoruz. İlk kurşunun atıldığı bu topraklarda yapacak daha çok işimiz var. Kadınlarımızla, gençlerimizle, efelerimizle el ele, kol kola yürüyoruz. 100 yılın değişiminden 31 Mart'a yolumuz uzun. Gazi Mustafa Kemal Atatürk Nutuk'ta şöyle başlıyor. 19 Mayıs 1919'da Samsun'a çıktım. Manzarayı umumiye şöyleydi. İşte tam da manzaramız o. Ülkenin bütün kurumları kuşatılmış, üniversiteleri susturulmuş, medyası yazamıyor. Profesörleri, gazetecileri, milletvekilleri, hukukçuları hapse atılıyor. Kimin terörist, kimin devlet çalışanı olduğu belli değil.
Amasya Genelgesi'ndeki vatanın bağımsızlığını, milletin kaderini yine milletin azim ve kararlılığı belirleyecektir. İşte durum tam da bugünlere uymakta arkadaşlar. Burada kurtuluşun tek yolu var. O da hep beraber olmak, iri olmak, diri olmak, bir olmak. Başka kurtuluşumuz yok. Sandıkta oyumuz, sınavda sorumuz çalınıyor. Yüzyıllık birikimlerimiz tek tek satılıyor. Bir karanlığa doğru sürüklenirken umudun ve özgürlüğün ülkesini, herkesin Türkiye'sini Ödemiş için kurmaya adayız. Siyaset insanın birbirini kötüleme mesleği değildir. Siyaset insanların farklılığını ortaya çıkartıp toplumu ikna etmesi, toplumsal yarara hizmet etmesidir. Siyaset sadece seçme ve seçilme yarışı değildir. Birbirimize sahip çıkmalıyız. Bu insanları bizleri bölerek, ötekileştirerek, Kuvayi Milliye ruhuyla bu Efe topraklarında herkese kucak açarak geleceği beraberce örmeliyiz. Bu karanlık, bu yoksulluk sonsuzluk değildir. Bir yerde bitecek. Ama bunun için öncelikle birlik, öncelikle mücadelemiz şarttır. Sol siyaset ranttan geçinenlerle, dinden geçinenlerle değil, göğüs kafesine sığmayan, yürek taşıyan emekçiden ve emekten yana olanlarla sağlanabilir. Siyaset sandalye ve koltuk kavgası değil, ne alabilirim değil, ne verebilirim mücadelesi olmalıdır. Halkıyla kaynaşmış, tabanın ihtiyaçlarını karşılayan tek yumruk, tek yürek, genç ve aktif bir örgüt ve aday ile belediye başkanlığı seçimlerinde başarılı olabiliriz. Cumhuriyet Halk Partisi dünya tarihinin ilk emperyalist savaşını örgütlerken parayla değil kanla, gözyaşıyla, direnç ve yürekle mücadele veren, devlet kuran, kuruluşun ve kurtuluşun bir partisidir. 100 yıllık ulu bir çınardır. Bu ulu çınar gölgesinde yatanı değil, dalında filizlerini yeşertecektir. Gelecek gençliğindir. Değişmeyen tek şey değişimdir. 31 Mart 2019'da Ödemiş'imize bahar getirmiştik. Bitmeyen baharlar için tekrar 31 Mart'ı bekliyoruz. 31 Mart'ta tabanın sessiz çığlığının sesi, adaletin ve yeniliğin neferi olmak için, bu büyük aileyi birleştirip büyütmek için, Ödemiş için, Cumhuriyet Halk Partisi için örgütümüzün bir neferi olarak ve onun teveccühüyle belediye başkanlığına aday adayım. Adayım çünkü 42 yaşında Cumhuriyetimizi kuran Mustafa Kemal Atatürk'ün mirasına, gençliğe emanet ettiği Cumhuriyet değerlerine ve devrimlerine sahip çıkmak için sadece onun emanetini kabul edebileceğim Cumhuriyet Halk Partisi'nin neferliğinde hizmete adayım.
Yoksulluğun, yolsuzluğun, işsizliğin, savaşların ve cinayetin, şiddetin, her türden istismarın, ötekileştirmenin bitmesi için adayım. Ekmeğin ucuz, insanın yaşamının pahalı olduğu, emeğin alın terini kurmadan karşılığının alındığı bir düzen için adayım. Halktan yana, haktan yana, emekten, barıştan ve sevgiden yana karakterli bir belediyecilik için, milli ve dini bayramlarımızın, kültürel değerlerimizin hor görülmeden, istismar edilmeden yaşanabilmesi için, Ödemiş'teki iktidarımızı korumak, belediyemizdeki bayrağımızı dalgalanmasını devam ettirmek, ilk adımı attığımız bugün de tüm dostlarıma tekrar teşekkür ediyorum. Arkadaşlar 1994 yılında bu salonun yarısı kadar iki tane o zamanlar offsetler de yoktu. Bütün pankartları yaptığımız gibi yapan arkadaşlar da var burada. Birkaç kişiydik. SHP'nin logosunu çizmiştim. Atlantik'te dalgalandırmıştık. Tam 30 yıl geçti. 30 yıldır ben mücadele ediyorum. Bu mücadelem biraz sonra özgeçmişimi de okumak istiyorum. Değişik alanlarda oldu. Olduğu da oldu. Burada şu var. Yani bizim bir tane çatımız var. En büyük çatı Türkiye. Laik ve Demokratik Türkiye Cumhuriyeti. Ondan sonraki en büyük çatımız Ödemiş. Ondan sonraki en büyük çatımız Cumhuriyet Halk Partisi arkadaşlar. Biz şimdi sanırım benle 8 aday olduk. 8 adayın 7'siyle de ben birlikte çalışmaya hazırım. Ve bunu da son 8 yıllık aktif partili çalışmamda hep gösterdim. Çok sayıda ilçe başkanım, çok sayıda il başkanım oldu. Hepsiyle de çalıştım, yine de çalışacağım. Ama biz birlik olmadan, biz yenilenmeden, biz değişmeden yeni ikinci yüzyıla hazır olamayız arkadaşlar. Şimdi beni elbette tanırsınız ancak yine de kısaca kısa bir özgeçmişimden bahsetmek istiyorum. 1969 yılında Ödemiş'te doğdum. İlk ve orta öğrenimimi Ödemiş'te tamamladıktan sonra 1992 yılında İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesinden mezun oldum. Askerliğimi Trabzon'da askeri hakim olarak tamamladım. Öğretmen eşim ve kızımla bir de oğlumla birlikte yaşamaktayım. 31 yıldır, hatta 32 yıl oldu, avukatlık serbest mesleğini sürdürmekteyim. Birden çok defa Ödemiş Halkevi Başkanlığını yaptım. Her dönem konserler, etkinlikler, tiyatrolar, eğitimler verdik. Birden çok dönem Ödemiş Baro temsilciliği yaptım. Birden çok dönem Ödemiş Adli Yardım Büro temsilciliği yaptım. Birden çok dönem Ödemiş İlçe İnsan Hakları Kurulu üyeliği yaptım. Ödemiş İlçe Tüketici Hakem Heyeti üyeliği yaptım. Denetimli Serbestlik Koruma Kurulu üyeliği yaptım. İzmir Barosu Denetleme Kurulu üyeliği yaptım. Sayın Sema Pektaş Başkanlığı'nda 2010-2012 döneminde. 2014 yılında Kent Konseyi Başkanı adaylığı vardı. Partimizi temsilen 2016 yılından beri İlçe Seçim Kurulu üyeliği yapmaktayım. Hala da bu görevim devam ediyor.
İlçemiz sivil toplum kuruluşları, demokratik kitle örgütleri, bazı muhtar meclis üyelerimizden oluşan altın madeni girişimine karşı oluşturduğumuz Havza Plat adında çevre platformunun sözcülüğünü yaptım. 1,5 yıl boyunca sürdü, 7 kere ÇED olayını defettik ve bizim yüzümüzden iktidar yasayı değiştirdi. Şu an Bozdağlar kazılmadıysa, altın zehiri akmıyorsa bu Ödemişlerin birleşmesiyle sağladığımız bir mücadeleydi. 2016-2017 dönemi Cumhuriyet Halk Partisi İlçe Yönetim Kurulu üyeliği, hukuk ve seçim işlerinden sorumlu ilçe başkan yardımcılığı yaptım. 2017 yılı ilçe kongremizde Ödemiş İlçe Başkanlığı adayı oldum. 2019 yerel seçimlerinde seçim işlerinden sorumlu genel merkez yetkilisi olarak belirlendim ve çalıştım. 2019 yerel seçimlerde Millet İttifakı SKM Başkanlığı yaptım. 2019 yenilenen İstanbul yerel seçimlerinde Çatalca bölgesinde İstanbul'da itirazı yetkili il örgütü CHP temsilciliği yaptım. 2020-23 dönemi İzmir İl Disiplin Kurulu üyeliği yaptım. 2023 yılı milletvekili seçimleri 1. tur, 2. tur Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde Ödemiş Seçim Koordinasyon Başkanlığı ve İlçe Seçim Kurulu üyeliği yaptım. 2023 il kongresinden itibaren İl Disiplin Kurulu'nda hala görevliyim. İl Disiplin Kurulu Başkan Yardımcısıyım. Köşe yazarlığı yaptığım yerel gazetelerde İlçe Seçim Kurulu üyeliği ve Ödemiş Belediyesi avukatlığı da devam etmektedir. Bu kadar acele ve son güne sıkışmasının asıl sebebi de İlçe Seçim Kurulu Başkan Yardımcılığı görevimin 3 Temmuz'du sanırım tarihli genelgeye göre ilçelerde seçimlere seçilenler yerel seçimlerde aday olamaz diye bir genelge vardı. Bunun istisnası getirildi. 20 Kasım 2023 tarihli genelgeyle. O genelgede istisnaya göre MYK'da istifa niyet mektubu sunduğumuzda kabul edilirse aday olabilecektik. Dün MYK toplantısı çok geç bittiği için il başkanım saat 9'u 5 kala aradı beni. Bunun bir engel olmadığı, görevlerimizin devam ettiği bu aşamada istifa ya da istifa niyet mektuplarının kabul edilmesinin sorun olmayacağı söylendikten sonra akşam 9'dan sonra aday olma kararı vermek zorunda kaldım. Buraya geldiğiniz için herkese çok teşekkür ediyorum. Hep birlikte çok daha güzel bir Ödemiş'i sanatla, emekle, eşitlikle, adaletle başaracağımıza inanıyorum. Çok teşekkür ediyorum.